Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, bolluk, bereket olsun. Aşk dolu, sevgi dolu günleriniz olsun diyorum. Ve sevgili İkizler Burcu'nun falına başlıyorum. Bakalım neler var. Bağlılık enerjisi geldi size de. Ee, birine bağlılık yemini edebilirsiniz. Belki evlilik teklifleri alabilirsiniz. Bağlanmaya ve bağlılığa işaret. Eğer işle ilgili dinliyorsanız bu falı İkizler Burcu, işle ilgili de bir anlaşma yapıp bir iş yerine bağlanmaya ve sevgiyle güzelleştirme var hayatınızı. Güzel bir bağlılık yoluna gidiyorsunuz. Evet, çok sevinç gözyaşlarınız var İkizler Burcu. Ee, sizin de kalbiniz çok temiz. Bunu söyleyebilirim. Ee, şöyle söyleyeyim ki e, burada bir balığınız var. Ee, somon balığı gibi ama çok güzel bir balık. Çok büyük bir balık ve büyük bir kısmet geliyor size sevinç gözyaşıyla. Ve siz de zirveyi tırmanıyorsunuz. Bir kariyer fırsatı, irili ufaklı haberleriniz, beklediğiniz S M S'in gelmesi, Y, R harfli bir insanın hayatınıza gelmesi ve şanslı bir döneminiz var. E, keseniz var, para geçecek elinize ve biriyle bir vakitte Haziran'ın birinci haftasından itibaren biriyle barışma, sevgiyle bir araya gelme ve muradınızın olması var. Hanenize de güneş doğuyor burada. Çok da güzel çıktı açıkçası. Bir tavşanınız var. Aile mutluluğu, yuva kurma, evlenme durumları var. Eğer evliyseniz, boşanma aşamasına geldiyseniz tekrar bir düşünme ve yuvanızı kurtarma durumları var sevgili İkizler Burcu. Haziran ayında kahveniz böyle söyledi ve sevinçle geçen iki dileğiniz, birinin önce diğerinin çok sonra olacağını görmekteyim. Ee, ve ayna figürü çıktı burada. Ee, kendinizi aynaya nasıl yansıtırsanız o ayna yansımasını size öyle verecek. Kendi kendinizin aynası olun, siz değerlisiniz. Gerçekten de çok güzel edinimler kazanacaksınız. Çok parlak ışıklı günler sizi bekliyor. Y harfli biriyle dediğim gibi ya tanıştığınız biri Y ve V harfi var içinde e, ya da yeni tanışacaksınız. E, bir sevgili olma durumunuz var. Açıkçası e, Yavuz olabilir dediğim gibi. E, yuvam olabilir. Yeni yuva kurmalar, yeniden başlamalar. Ama e, deniz atınız da var burada ve dediğim gibi F harfinden de güzel bir haber var.
F harfi e, birisinin yoldan geleceği gözüküyor. Y ve V harfli biriyle de barışabilirsiniz. Evlilik yoluna gidebilirsiniz. F harfli bir hem cinsinizden de destek görüyorsunuz ve evlilik teklifleri var. Bazılarınız düğün bile yapıp balayına gidebilirsiniz sevgili İkizler Burcu. Gayet net çıktı falınız. Ee, güzel çıktı. İş adına da kapınız açılıyor. Dediğim gibi F işaretli bir yerden iş teklifi de alabilirsiniz aynı zamanda. Bir fabrikadan, bir ofisten, bir bankadan böyle bir teklif gelebilir size. Önemli pişişik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtulmanız gerekiyor sevgili İkizler Burcu. Ay kartı geldi ve rüyalarına bak, gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz dedi. Melek kartları, sarı melekler, sınırlar, kendini, zamanını ve enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev dedi burada e, Tanrıça kartımızın mesajı. Birlik ve bütünlük, kendini ve sevdiklerinle barışma zamanı, dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar, dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun dedi. Yeniden aşık olacaksın. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da e, karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz. Evet sevgili İkizler Burcu, bir düğüne gidebilirsiniz. Belki F harfli bir arkadaşınız evlenecek. Onun düğününe gidebilirsiniz. Sevgiyle beraber olabilirsiniz. Ve bu da e, güzellik getirebilir size. Ve geldik kış sekizlisine. Gerekenlere sahipsin. Yeter ki kendine inan. Olmadığınızda güçsüz olduğunuzu düşünmek sizi istediğinizi elde etmekten alıkoyar. Özgüven eksikliğiniz var sevgili İkizler Burcu. Bunu kendinize kazandırın. Çünkü siz gerçekten bunu içten hissederseniz başarabilirsiniz. Mütabakat. Geçmişinizden biri hayatınıza emekli oluyormuş sevgili İkizler Burcu. Bağlılığınız test ediliyor ve üçüncü çakra baş melek Şamuel, kararlılık çakrası ve ilerleme çakrası. Bu enerjiyle devam ediyorsunuz Haziran ayına. Çok kararlı ve e, geçmişi arkada bırakarak ilerleyeceksiniz. Yeni bir aşka yelken açacaksınız. Bazılarınız eski aşkını geri alacak ve güzel ilerlemeler, barışlar, sevgi dolu birliktelikler geliyor. Yeter ki siz isteyin İkizler Burcu, yapamayacağınız hiçbir şey yok diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, mutlu, esen, sağlıcakla kalın.